Spor yapmak beni gerçekten çok yoruyor. Of, yere de yat. Birazcık televizyon izlemek benim de hakkım.
Evde kaç gün kalacaksın? Okul size kaç gün tatil verdi?
Aa, bir hafta.
Pek uzun değilmiş.
Biliyorum ama hiç yoktan iyidir.
Oh, ev ekonomisi çok iyi olduğum bir konu değil zaten, değil mi?
Asla öğrenemeyeceğim.
Son birkaç ayda epey büyümüşsün.
Öyle mi dersin?
Hı hı. Evet, kesin.
Anne hayır. Anne bana bırak.
Aa, olamaz, şimdi ne yapacaklar? Aa, olamaz.
Ah, ah, dikkat et lütfen.
Gerçi Bloom ateş perisi.
Merak etme, ne yaptığımı biliyorum.
Emebilir onu. Umarım emersin Bloom. Evet emiyor. İşte tam da benim dediğimi.
Oh, ah.
Son anda kurtardı.
Muhteşemsin kızım.
Sadece mutfağı kurtardım anne.
Çok iyi bir aşçı sayılmazsın ama güçlerin çok şaşırtıcı.
Şimdi gitmeliyim.
Hey, bu ne acele? Sınıftaki herkes neden gittiğini soruyor.
Aa,
Ailen seni nereye gönderdi peki?
Aa, telefonum sallanıyor herhalde, çalıyor.
Özürlülerin okuluna mı?
Aa, annem arıyor.
çok yanılıyorsun. Aa, ortak mı?
Alo anne.
Evet, yarın da resmen ortak olacağız.
Ha, Erva nasılsın kızım?
Ah, hayatım, annen bir çiçek dükkanı zincirine ortak oluyor.
İyiyim anne, sen nasılsın? Ben de iyiyim kızım. Nisa'yı hatırlıyor musun?
Oh, evet, bu onun hayatının fırsatı.
Evet anne, kardeşim Nisa, neden hatırlamayayım? Kızım Nisa bugün senin evine gelecek.
İşte tuzağımıza düşen bir zavallı enayi daha.
Nisa benim evime mi gelecek?
Başına neler geleceğinden haberi bile yok.
Anne Nisa'nın ne işi var? Kızım Nisa'nın Almanya'daki okuma işi bitti.
Anlaşma imzalanır imzalanmaz onu çiçekçi dükkanından postalayıp burayı süpermarket yapacağız.
Nasıl bitti? Yani yaz tatiline
Hayır.
Tamam öyleyse, yarın görüşürüz.
girdi ve bütün yaz tatili boyunca senin yanında kalacak.
Evet, görüşürüz.
Aa, bu çok kötü bir haber.
Annenin iş kadını olmasına ne diyorsun bakalım?
Ama hayır kızım, çok güzel, bak kardeşin gelecek. Çok kötü anne, Nisa'dan nefret ediyorum.
Aa, bunlar rafa mı dizilecek?
Kızım öyle deme, o senin kardeşin.
Evet ama acelesi yok.
Uf anne. Yanında da harika iki tane sürpriz getirecek, seni
Tatlım, canını sıkan bir şey mi var?
Bu iki adamı nereden buldun anne?
çok eğleneceğin.
Onları ben buldum.
Acaba kimler?
Bizim dükkanı bulan onlar. Onlar büyük bir şirket için çalışan iki iş adamı.
Erva hadi bakalım. Evini güzel tut, tamam mı?
Söyle bakalım.
Tamam anne, görüşürüz.
Anne, insanlara
Bay bay. Aa, bu çok kötü bir haber.
Bay Boy.
seni kandırmak bana ve güçlerime inanmalısın.
Oo, ağlamak istiyorum. Bugün dünyanın en berbat günü. Of.
Hepsi bu anne.
Aa,
Neyse ya, annemin dediği gibi evi toparlasam çok iyi olacak.
Dinleyin bayan, bazen kazalar olabilir, beni anlıyor musunuz?
bu benim son kararım.
Aa, kapı çaldı.
Çok iyi. Ne kadar sakarım.
Merhaba abla. Hoş geldin Nisa.
Abla şimdi sürprizlerimiz gelecek. O yüzden gözünü kapatmanı istiyorum.
Güle güle beyler.
Nedenmiş? Abla oyun bozancılık yapma.
Trend ev ürünü.
Ah, tamam kapatacağım. Hadi ben sakın aç diyene kadar açma. Tamam açmıyorum. Hadi bakalım.
Tamamdır ablacığım, açabilirsin.
Lütfen siz de oturun konuklar. Buse! Canım arkadaşım, daha doğrusu canım kuzişim. Aa, canım kuzişim. Sen de hoş geldin Eda. Hoş bulduk Erva abla. Çok özlemişim. Gel bir sarıl. Oo, canım benim.
Evet. Kontratı imzalamak istemediniz.
Sen de hoş geldin Nisa.
Hoş bulduk abla.
Onlar da size bir ders vermesini istediklerini anlatacak.
Abla, Powerpuff Girls'ı açar mısın?
Sonra dükkanları süpermarket gibi daha yükseltmeden
Tamam açarım açarım.
Her zaman bir planı olmak zorunda değil mi?
Nisa bari önce çantanı çıkarsaydın.
Benim yüzümden değil. Eğer planımı uygulamış olsaydınız.
Gerek yok abla. Peki.
Kuyruğunu sevmiştim. Çok şirindi. Evet biliyoruz Bubbles. Dövüşmek yerine onunla dans etmeye çalıştın. Bu yüzden bütün bunlar senin yüzünden. Benim yüzümden değil işte.
Babası doğru söylüyor. Buttercup yüzünden. Yoksa Bayan Yumruk Güzeli mi demeliydim acaba?
<laughs> Hey, lakabımı nereden bildin sen?
Hep senin yüzünden.
Ha, hep senin yüzünden.
Hayır, senin yüzünden.
Hayır benim değil.
Çıkar Nisa şunu.
Lütfen bir planım var. Yapmamız gereken
Ayrılmak mı?
Tamam abla.
Evet, biz de öyle düşünmüştük.
Ben burada oturmayacağım.
Ama önce ben düşündüm.
Ay yastığı da aldım.
Tamam bakın, canavarı alt edip buraya ilk dönen akşam izleyeceğiniz film.
Ben burada oturacağım.
İşte bile. Bernardo'nun Mahşeri'ni izleyeceğiz.
Çok güzel.
1987'den bu yana 3 ülkede yasaklandı. Sevimli tavşanın eğlenceli macerasını izlemek istiyorum.
Ben bunu izlemek isterdim.
O da 3 ülkede yasaklandı.
Nisa her şeyi yıkıyorsun. Özür dilerim abla.
Evet, gitti mi bakın. Evet, ben de bundan söz ediyorum işte.
Ya dur sarışın.
Bir tane güzel. Eğlence ikiye katlandı.